Odanızda oynayacaksanız halıyı buraya sereyim. Ay, Lego kalmış kapının altında.
Anne.
Hı.
Kalemler.
Kalemler bu tarafta kızım, gel.
Tamam.
Bir dakika, nerede? Şurada. Ne yapacaksınız? Ödev mi? Ay.
Hayır, hayır.
Ah.
Şimdi sen kendi sen.
Çanta. Ama o, bir dakika bakayım. Burada oynayacaksanız halıyı buraya sereceğim.
Tamam, burada oynuyoruz ve salonda gideceğiz.
Tamam ama halıyı sereyim buraya, yerde oynayacak mısınız?
Evet. Hayır, tamam.
Daha elinizi yüzünüzü yıkamanız için ben kahvaltı hazırlamaya başlıyorum, tamam mı? Sabah saat şu anda sanırım 9'a geliyor. Bir saat 7.30'da kalkmış olabiliriz. Yani 8'e geliyor da olabilir. O kadar şey oynadılar ki yoğun bir şekilde sabah sabah. Kendimi göstermeyeceğim <laughs> size, birazdan göstereceğim. Ben de orada evin tamamını havalandırma, yatakları silkeleyip tekrardan serme ve mutfağı toplama işini hallettim. Dünden halıyı buraya sermiştik. Burada oyun oynuyorlardı. Şimdi birazdan bakacağım. Biri ser diyor odaya, biri serme diyor. Nerede oynarlarsa orada <clears throat> oraya sereceğim. Mutfağımı da topladım. Odayı da topladım. Makineyi de akşamdan beyazlar vardı. Onları da suda bekletmiştim. Makineyi de çalıştırdım. Şimdi onlara kahvaltı hazırlayacağım yavaş yavaş. Suyumu içeceğim. Günümüz başlayacak. Herkese merhaba. Yeni bir günüme, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi. Az önce birazcık çekim yaptım. Zaten seyrettiniz az önce onu. Kendimi göstermek istemedim. <laughs> Şimdi hazırlandım. Evi toparladım desem de iki çocukla yani odayı göstermeyeceğim. Odayı toplamıştım zaten. Göstermeyeceğim. Yine bir oyun kuruldu. Bugün pazartesi okul var biliyorsunuz. Arkalar böyle karıştı. Yerde kağıtlar var. Odada da aynı şekilde. Bugün Dünya Kadınlar Günü. Tabii siz bunu seyrettiğinizde çarşamba günü olacak. Çoktan geçmiş olacak. Bununla ilgili Instagram'dan videonun başına da belirttiğim gibi şuraya yine koyarım. Instagram'dan kutlamamı ve içimden geçenleri paylaştım. Yukarı mı çıkacaksın?
Sürpriz!
<laughs> İçimden geçenleri paylaştım. Buradan da söyleyeyim. Her geçen yıl bir önceki yılı aratıyor. İnşallah her geçen yıl bir önceki yıldan daha iyi olacak olsun. Önümüzdeki yıl daha da güzel olsun. Buradan tekrar Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum.
Ha, çekme. Çekme, düşeceğim.
Bir dakika dur. Oo, düşeceksin. Bugün Yiğit'i okula bırakacağım. Annemi arayacağım şimdi. Muhtemelen ya onu buraya çağıracağım ya da Duru'yu annemi bırakacağım. Duru'yla birlikte gitmeyeceğim çünkü bankaya gideceğim. Bankada işim var. Duru'yla bankaya girmek istemiyorum. Efendim anneciğim.
Ama bankaya seni almazlar ki, ben kapının önüne nasıl bırakacağım seni?
Hayır.
Ama beni de göster.
Benim oğlum henüz hazırlanmadı. Şimdi hazırlanacak.
Da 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 da.
Ay bismillah. <laughs> Burası.
Da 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 da.
Burada her an her şey olabilir. Otur otur düşersin. Benim kızım ama böyle kendince bir hazırlık yapmış.
Montumu dediydim tabii ki de.
<laughs> Ne diyorduk?
Ama beni de göster.
Bugün de bir videom gelecek.
Bir daha göster.
Videomu yükledim ama henüz hiçbir ayarlamasını yapmadım. İnşallah yetiştirirsem ki sabah çok erken kalkmama rağmen
Arkama bakın. Arkama bakın.
düşersin bak geri geri. Ki sabah çok erken kalkmama rağmen yine bir şeyler eksik kalıyor. Lambaya vurdum. Bir saniye konuşamıyorum, farkında mısınız?
Hayır. Uçan benim.
Bir dakika. Böyle. <laughs> Şimdi birazcık ortalığı toparlayacağım tekrardan.
Hayır.
Yiğit'i giydireceğim. Çantasını hazırlayacağım. Eğer vaktim kalırsa kendime yeşil çay yapacağım. İnşallah bankadan sonra da videom için 4'e kadar ayarlamalarımı yapmak için eve gelirim. 4'te çocuğu alacağım. İşte bakalım, yapmaya çalışacağım. <laughs> Öyle.
Anne, anne, bir tentini silahdım, tentini silahdım.
Zaman var. Tamam da daha vakit var.
Anne.
Onu yere koyma.
Tamam.
Sen bunu tekrar yerine koy.
Hayır, hayır.
Tekrar yerine.
Anne, bunu telefonundan duyuyorum. Tamam. Dede doydum dede.
Tamam. Çok dikkatli seyrediyorlar.
Geldik.
<laughs> Ne oldu? Belgesel. <laughs> Bunu seyretmekten rahatsızlık mı duydun seni çektim diye? Hı?
Yo.
Tamam. TRT belgesel açıyorum gündüzleri. Televizyonu açtığımda ailenin yeni üyesi diye bir şey var. Belgesel var. Ülkenin yani dünyanın her ülkesinde geziyorlar. Bir tane adam var. Bu programda da Türkiye'de. Güzel bir program, güzel bir belgesel.
Görürüz.
Aa, veririm, tamam. Ben de şimdi videomu yapıyorum.
Dur. Ondur arkadaş.
<laughs> Videomun ayarlarını <laughs> yapıyorum.
Ne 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 ne.
Arkadaşlar. Ne ne ne.
<laughs> Dolapta ne varsa.
Ayran.
<laughs> Tamam götür gel. Şey yapayım.
Götürme. O getirir onu.
<laughs> Bir de espri yapıyor.
O zaman
Ne diyordum?
Arkadaşlar bir de size.
Bakalım bankaya da böyle sayılı alıyorlar ya.
Arkadaşlar bu arada şu söz öyle değildir.
Nasıl?
İntikam soğuk yenen bir yemek değildir. İntikam soğuk yenen bir sucuk.
<laughs> Küpelerim yamuldu mu ya? Yok. Duruyor. Bankada sırayla alıyorlar ya, ben bankaları dışını görüyorum. İnsanlar dışarıda bekliyorlar. Bakalım ben ne kadar bekleyeceğim. İnşallah fazla beklemem.
Alayım ben bunu.
Bir dakika dur. Çatal vereyim. Eline mi yiyeceğim?
Evet böyle yiyeceğim.
Hayır dokunma sakın. Deli bu çocuk, deli deli. Devam. Devam. Devam, yol ver. Arkamızdan gelenler. Oğlum okula böyle nasıl gideceksin? Şaka şaka.
Yo.
Şaka gibi ya.
Ulus.
Şimdi Yiğit'i bıraktım. Aşağıdan çekeyim de yukarıdan çekmeyeyim. Başka çocuklar var bahçede. Gözükmesini istemiyorum. Yiğit'i az çektim o yüzden. <laughs> Şaka gibi çünkü. Evde bir tane öyle bir maske vardı. Can'dan gelme, kardeşinden. Gerçi Can da Murat'ın demiş. Murat da hatırlamıyor. Gaz maskesi sanırım. Ne olduğunu da bilmiyorum. <sighs> O maskeyi takacağım, o maskeyi takacağım diye tutturdu. <laughs> Okul bahçesine girdi. Öğretmen böyle bakıyor. Güldü tabii, anladı yani. Yiğit'in hani şakasına öyle şeyden dolayı taktığını. Neyse bir tane çocuk <laughs> Yiğit'i gördü. O ne ya? <laughs> Yiğit'i bıraktım ben şimdi. Şimdi bankaya gideceğim. İnşallah. Ay. Konuşamadım. İnşallah işim çabuk biter. Umuyorum. Hallettim. Çok kalabalık değildi. Şube de çok kalabalık değildi. Saat kaç? Saat 2. YouTube'la ilgili bana ya o kadar çok soru sordu ki, o kadar çok soru sordu ki. Nasıl oluyor? Nasıl ödemeleri alıyorsunuz? Para kazanma nedir? Tıklama başı 1 lira gibi midir? Nedir diye. Çok fazla soru sordu. Muhtemelen YouTube'dan bakacak kanalıma. <laughs> Ciddi, ben bu kadar daha önce hiç kimseden bu kadar soru almamıştım. Meraklı bir insan olmak güzel bir şey. Edepli ve meraklı bir insan olmak güzel bir şey. O da edepli bir şekilde, normal bir şekilde sordu yani. Ama hiç bu kadar kimse bana soru sormamıştı. Yakın arkadaşlarım, yakın çevrem bile bu kadar ayrıntılı sorular sormamıştı. Değişik geldi yani bana. Kötü anlamda söylemiyorum, negatif anlamda söylemiyorum, pozitif anlamda söylüyorum. Değişik geldi. Şimdi eve geçiyorum. Annemle Duru ne yapıyor bakalım.
Olsun. Hadi.
Çekeyim size. Evcilik mi oynuyorsunuz?
Evet, evcilik oynuyoruz. Pasta yapmış, tavuk yapmış, hamburger yapmış, patates kızartmış, çay. Ben şekersiz çay içiyorum ama onun hatırına şeker de koyuyoruz.
Anne.
Böyle.
Danışa da düşmüşüm.
Ne?
Bunu.
Ha, yanlışlıkla ketçapı mı kesiyormuşsun?
Yanlış. Evet, yanlışlıkla ketçap kesiyormuş.
Ha.
Bak.
Bir de Toz Koparan şarkısını söyledi. Şimdi Kara Kaşlı Yarı söyle diyorum ona ama söylesene hadi.
Hava güzel ha dışarıda.
Hadi.
Burada güzel ışık vuruyor.
<laughs>
Söyleyebiliyor musun?
Küçük yapayım ya. Koyu olsun, küçük olsun. Birkaç çamaşır daha var. Onları atmak lazım makineye. Yemeğe mi başlasak? Ne yapsak? Ay şiştim. Yemeğe mi başlasak? YouTube'a mı baksak? Zor oluyor ya. Çocuklarla, iki tane çocukla gerçekten zor oluyor. Yani aktif olarak mesela Instagram'da bir şeyler paylaşmam gerek. Ki Instagram'la YouTube böyle paralel gidiyorlar hakikaten. Çok birbirlerine destekleri oluyor. Ama ben aktif olarak paylaşmaya çalışıyorum ama çocuklarla zor yani. Hani tamam vlog çekiyorum. O an anı çekiyorum ama YouTube'da bir şey paylaşmam için resim çekmem lazım. Hikaye paylaşmam lazım. Onlar nedense bana daha zor geliyor. Halbuki normalde insanlar Instagram'a daha kolay geliyor Instagram insanlara. Sadece fotoğraf paylaşıyorlar. Ama ben hani nasıl diyeyim? Zaten böyle mükemmel sunumlar yapan, mükemmel böyle hani şey yapan bir profilim yok. Ya da harika pürüzsüz fotoğraflar yayınlayan, ışık, işte renk, kıyafet, ortam, böyle bir profilim yok. Böyle bir amacım da yok.
Anne.
O yüzden efendim anneciğim, Instagram bana daha zor geliyor.
Destek.
Çünkü YouTube'da olduğumuz gibi çekiyoruz. Ne yapıyorsak onu çekiyoruz.
Anneanne.
Ama Instagram'da daha farklı bir durum söz konusu.
Anneanne.
Öyleymiş gibi hep profiller ya. Yani hep çok daha güzelmiş gibi işte filtreler var. Yani insan kendini dümdüz paylaştığında kötü hissetmeye başlıyor.
Götürebilir misin?
Ne? Bisküvi. Bisküvi var mı?
Evet. Hadi.
Ha, anneanne diyor.
Ay bu kadarcık vardır o.
Tamam.
Al örtüyle. Anne cheesecake var, alsana kendine. Dolapta.
Aa, cheesecake almış.
Vereyim mi ben?
Cheesecake sen de yer misin?
O yemez de.
Ne? Cheesecake nerede? Cheesecake yok.
Bak orada küçük zaten.
Burada mı?
Ah.
Duru da yer.
Aynen.
Sıcak su da var. Çay yapayım mı?
Sıcak varsa var.
Papatya.
Papatya.
Rezene, siyah çay. Neyse yok yok.
Bir papatya içelim. Nasıl açılmıyor?
Ya o bantlı, aşağıdan bantlı ya, tekrar bantlıyorum ben.
Kararmışsın.
Çünkü bunlar geliyorlar. Aşağı. Neyse bu taraftan mı açalım?
Dur ben alttan bakayım. Yemiyor bu.
Kim?
Duru yemiyor da ne değil.
Cheesecake yemiyor ya, Yiğit seviyor.
Evet, seviyor.
Yiğit her türlü tatlıyı seviyor biliyorsun. Bak daha büyük dilim de alabilirsin. Öyle küçük küçük kestik onları ama.
Evet.
Duru.
Ne?
Çöp yapmamız lazım.
Selamun aleyküm.
Dur anneciğim, onu sen açamazsın.
Öyle değil, öyle değil, öyle değil.
Yırtılır. Parçalanır.
O da aleyküm selam diyor. Yanaklarını çok...
Ay öğretmen çok güldü ya. Herkes, okuldaki herkes Yiğit'in maskesini görünce çok güldü.
Niye?
Bir tane çocuk böyle yaptı. O ne? Dedim ki öğretmenim, ne yapayım dedim. Değişik olacağım dedi. Öğretmeni gibi. Tamam olsun, bir şey olmaz. Yani renk katıyor Yiğit diyor sınıfta.
Öyle mi kaldı?
Ha, öyle girdi içeriye. Çok komik.
Ama çıkarır herhalde.
Çıkar canım, duramaz, sıkılır.
Anlaşılmıyor.
Zaten nefes almakta zorlan.
Açamadım mı? Dur açayım.
Anneannem seni.
Ha?
Anneannem seni. Sen işte bir dedim.
Ay ay çok sıcak, dökülür. O benim zaten. Sen al bisküvini.
Ma.
Yok anneciğim, dökülür üstüne, yanarsın.
Bu? Bu?
Çok sıcak bu.
Sıcak. Al. Dur. O da devrildi. Ne diyordum ya? Bir şey söylüyordum.
Anneannem
Söylediğim şeyi unuttum.
Sağlam bir yer bulmaksa
Ne diyordum? Ha, bana Instagram daha zor geliyor. Çünkü ben şimdi burada nasılsam öyleyim yani. Nasılsam öyle çıkıyorum. Herhangi bir filtre yok, bir renk uygulaması yok, ne bileyim bir şey yok. Ortamım, evim, durumum, kıyafetim, saçım, başım nasılsa öyle. Ama Instagram'da öyle değil.
yarı yolda pes etmeyeceğinizden eminim.
Bana göre Instagram daha zor o yüzden. İşte bakıyorum öyle fotoğraflar çekiyorlar ki yani dekorasyon, işte yedikleri yemeği gösteriyorlar, daha böyle şık gösteriyorlar, rengini ayarlıyorlar, işte tabaklar, çanaklar, sofranın örtüsü bile.
Çok enerji
Yani şöyle, bugün konsept,
kalorilerin geri alması gerek.
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
bugün moda bohemse ev bir anda bohem oluyor. İşte atıyorum, eskiden ne vardı?
Ortalama bir erkek
Ben ilk evlendiğimde country tarzı vardı.
böyle bir ortamda mutlaka
İşte country'di herkesin
Bir dakika, dökme,
ve bu da hemen
evi.
dökme.
hemen 100 elmanın kalorisine eşit.
Hani sürekli değişiyor zaten <laughs> evlerin konsepti nasıl oluyorsa, o ne modaysa o oluyor.
En verimli kullanacağınız yolları
Yani hani koltuğun şekli değişiyor, her şey değişiyor. Tabak, çanak, tabak, işte şey, kaşık, çatal, tencere, hepsi değişiyor. Ben o yüzden çok şey yapamıyorum. Instagram'la anlaşamıyorum. <laughs> Çok güzel anlaşıyorum, bakıyorum. Keşfetten bir sürü şeyler <laughs> keşfediyorum ama daha sık paylaşım yapmam gerekiyor. Ve ben montaj yaparken süre harcıyorum ama bugün mesela bir şey paylaştım, hikaye paylaştım.
Önümüzdeki tünelle ilgili
Kendim yapmak istiyorum. Onun için de bir programda yapıyorsunuz. O da bir zaman alıyor işte ya. Böyle. İşte. Ya ben nasılsam onu paylaşıyorum. Böyle de rahat geliyor bana. Yani sadece video çekmek için gidip bir şeyler alıp al bunları aldım demiyorum.
Böyle tüneller eriyen buzul sularıyla açılmıştır.
Ne yemek yiyorsak onu gösteriyorum. Uydur kaydır.
Gidebildiğimiz kadar gideceğiz.
Hangi tabakta yiyorsak onu gösteriyorum.
Sol tarafta bir açıklık var.
Yani en fazla yaptığım şey şu değil mi anne? Birileri çok konuştuğu zaman sesli video çekiyorum, az sessiz konuşun.
Hı hı.
Video çekiyorum, az sessiz konuşun. Ya da birazcık böyle işte hani yetişkinler arasında böyle biraz argo konuşma varsa dikkat edin video çekiyorum falan.
Kritik bir noktadayız. Geri dönüş yolumuzu tıkayan 10 metrelik şelaleyi düşünüp
Bu.
Anne.
sinirlerinizi bozmayın.
Anneannem şekerli şeyinin üstüne doğru.
Paniğe kapılırsanız buradan asla sağ çıkamazsınız.
Ha. <laughs> Düşürdü herhalde. Oo, nasıl güneş geliyor.
Aa, bakamıyorum
Bakamıyorum. Ama ben de bakamıyorum aynen.
kameraya.
Gel şuradan su damlıyor.
Ah, bakabiliyorum.
Mustafa Yiğit okuldan çıktı. <laughs>
Ha.
Evet, çikolatalı çubuk yiyor. Ne onun adı? Bir ismi var mı o yediğinin?
Bilmem. Var.
Hava biraz güzeldi. Ben de eve uğradım.
Ben diyorum Bema.
Eve gittim zaten biliyorsunuz, çektim. Oradan postaneye gittim. Ondan sonra da Mustafa Yiğit'i aldım. Bu sefer dedim kalın montumu giymeyeyim. Deri montumu giyeyim. Hava güzel gerçekten. Tabii ki şeyde gölgelerde serin de güneşli yerlerde sıcak hava. Kuşlar nasıl ötüyor?
Anne su verir misin?
Veririm anneciğim. Bugün benim için uğurlu bir gün oldu. Uğurlu geldi yani bugün bana. Çünkü şifrem geldi. Şöyle şifremi göstermeyeyim ama zarfımı göstereceğim size. Beklediğim zarf geldi. Beklediğim zarf geldi. Dünya Kadınlar Günü'nde bana hediye oldu. Evet, sonunda AdSense şifrem geldi. Hesabımı doğruladım. Allah'tan diğer işlemlerimi de tamamlamıştım. Artık çabalarımın, yani uğraştığım, sizin için burada uğraştığım şeylerin emeklerini, verdiğim emeklerin karşılığını alacağım. Zaten bir süredir reklamlarım açılmıştı. Para kazanmam aktifti. Para kazanıyordum ama şifremi alıp aktifleştiremediğim için, yani ben olduğumu doğrulayamadığım için ödememi elde edemiyordum. O orada bir yerde kasada birikiyordu. Ben şimdi tek yapmam gereken ödeme yöntemini belirlemek ve onu da onayladıktan sonra artık ilk paramı çekmek olacak. <laughs> Eve geldik. Yiğit duş aldı. Annem gitti. Şimdi ben çocuklara yemek hazırlayacağım. Kıyma çıkarmıştım zaten sabahtan. Kıymalı patates yapacağım. Dünden de pilav var. Pilavla kıymalı patates yiyeceğiz. Öyle yani. Böyle bunu yiyeceğim. Ama bunu elde etmek gerçekten gerçekten çok zor. Belki bununla ilgili yakın zamanda bir video çekebilirim. Bu benim 4. isteyişim bunu. Bu çünkü imza karşılığı gelen bir evrak değil maalesef. Yurt dışından geldiği için kayboluyor postanede. Postane yoluyla geliyor size.
İrlanda'dan geliyor sanırım. YouTube İrlanda'dan gönderiyor. Öyle diye hatırlıyorum. Çok uzun bir yoldan geliyor. Bu, malum bir de koronavirüs var. Kimse tam kapasite çalışmıyor. Bir de imza karşılığı olmadığı için bir yerlerde hep kayboluyor. Halbuki üzerinde önemli doküman içeri diye de yazmasına rağmen. Ama ben postaneye birkaç defa gidip gelmiştim. En son bizim bu bölgeye bakan postacıyla irtibata geçtim. Cep telefonunu almıştım. Bugün dur onu da bir arayayım dedim. Çünkü son şifremi istemiştim. Bundan sonra daha farklı yöntemler bulmam gerekiyordu. Dedi ki yarın elinizde olacak. Aa dedim, hani şu an eğer sizdeyse ben hemen merkeze geleyim, onu alayım. Sizin getirmenize gerek yok. Heyecanla gittim hemen postaneye. Kendim gittim, aldım, geldim. Öyle yani. Çok sevinçliyim. Önce soğanımı halledeyim. Açalım altını da. Ayakların üzerine çıkıyorum ha. Böyle boyum normalde bu yani. Böyle yapıyorum ki tencereyi görmek için. Soğan, kıyma ve soğanı bir önden hafif bir sarımsakla yağda kavurdum. Şimdi kıymayı ekledim. Sonra da salçayı ekledim. Şimdi şöyle bir kavrulsun. Ay, arada büyük soğan kalmış ya. Koyayım. Ben bunun arasına bir iki tane de kereviz atayım. Şimdi aklıma geldi. Kereviz koyayım biraz da. Birazcık şey de ekledim. Beyazlar, kereviz. Çocukların tabakları hazır. Yemek saati de geldi zaten, saat 7. İyi dayandı Yiğit yani okuldan sonra.
Yetişetme değil mi?
Afiyet olsun.
Yetişetme değil mi?
<laughs> Yok annem, onu diye çekeceğim. Hadi ye bakalım. Ben de yemek yiyeceğim. Çocuklar da oyun oynuyorlar. Bir de TRT belgeseli açtım. Ya TRT Çocuk ya TRT belgesel zaten. Aynı zamanda hem bir şeyler izleyeceğim ben de YouTube'dan, hem de yemek yiyeceğim sakin sakin, çocuklar da oynasınlar. Genelde böyle yemekten sonra, yani karınları doyduğunda ve sabah çok erken saatlerde çok güzel oynuyorlar.
Kafa gitti.
Bir de akşam yatmaya yakın zamanda acayip bir oyun kuruyorlar. Çok yoğun oynuyorlar yani. Arada bir bakıyor. Şu an neler var? Kuşlar, Çakallar ve Diğerleri diye bir belgesel var.
Okçuluk oynuyorlar ama şu an aynı zamanda.
Akyaka'daki arzuların çeşitliliği şaşırtıcı. Yaşam.
She calls me day and night. I'm sorry, girl, you just don't make me feel right. I never meant to make you cry, you were right. Just leave me be, I'm not gonna put up a fight. And every time you wake up
Şimdi yatmaya gidecekler çünkü. Murat her zamanki gibi geç.
Ve tatlı bloklarla oynayacağım.
feeling
Tahta bloklarla yarın oynayacağız.
Anne!
Anne.
Anne, burada oyun var ya. Biz tatlı oynayalım.
Gel hadi kapanış yapalım. Uyku vakti geldi, gel.
Arkadaşlar uyku vakti geldi. Bir sonraki videomuzda
Söyle söyle.
görüşmek üzere. Yarınki videomuza lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın.
İyi seyirler.
<laughs>
Görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşçakalın.
<laughs>
Ben.